Kemal.
Merhaba.
Girsene, kapıda durma.
Hiç iyi görünmüyorsun. Neyin var?
Biraz üşütmüşüm.
Yalnızsın da.
Kim olacaktı ki? Hem alışkınım zaten. Hayırdır? Sen uğramazdın buraya.
Ben şu gazete haberi için.
Anlaşıldı. İsteğimden vazgeçeyim diye seni gönderdi değil mi?
Yok. Bahar'ın buraya geldiğinden haberi yok Handan. Bak. Haklısın. Bu konuda sana karşı mahcubum. Ama Bahar özür dilemeye yanaşmayacak.
Sen sıkma canını. Zaten babam zorladı diye böyle bir şey istedim Bahar'dan. Yoksa Bahar'ın söyledikleri artık umurumda bile değil. Ya, babamı biliyorsun işte, aileye laf getirmeyecekmişim falan filan.
İstersen gazeteye bir açıklama yapabilirim.
Hiç gerek yok. Babam da ilk anda köpürdü öyle işte. Zamanla unutur. Ben sana bir şey ikram edeyim.
Handan. Handan, hiç iyi görünmüyorsun sen. Handan. Handan.
Hı? Dalmışım ben ya. Sen hala gitmedin mi?
Yok. Hadi şu ıhlamuru iç. Bir şeyler ye. Anca kendine gelirsin.
Sağ ol. Ama sen artık git. Bahar duyar falan.
Ya tamam, sen bir şeyler ye, bir göreyim ben onu da. Ondan sonra. Ateşinde mi var senin ya?
Önemli değil ya. Dinlenirsem geçer.
Kemal?
Senin ne işin var burada?
Ne işin mi var? Seni takip ettim.
Ne?
Ya, üzgünüm ama seni takip ettim işte. Sonra da maalesef buraya geldiğini gördüm. Asıl sen cevap ver. Senin ne işin var burada?
Bahar, yanlış anlama ne olur. Kemal'i ben çağırdım. Hastayım. Kimi çağıracağımı bilemedim. Kemal'in bir suçu yok.
Bir düşemedin yakamızdan ya.
Bahar bir sakin ol. Görmüyor musun? Kız hasta.
Bana ne? Hastaysa hasta işte. Bizi onun hiçbir şey ilgilendirmez artık. Hadi Kemal gidelim.
Siz gidin Kemal. Bu tatsızlık daha fazla büyümesin.
Tamam. Dikkat et kendine.
Bahar. Aferin.
Handan hastaydı, sen de çok üstüne gittin Bahar.
İnanamıyorum sana ya. Handan yüzünden tartışıyoruz. Artık onu mu koruyorsun bana?
Ya ben kimseyi korumuyorum. Sadece hastaydı diyorum. Ayrıca Handan çağırmadı beni otele. Ben kendim gittim özür dilemek için. O gazete haberine kızdığımı biliyorsun.
Benim adıma Handan'dan özür mü diledin sen?
Evet. Çünkü uzatmasını istemedim.
Hasta olduğunu görünce de ilgilendin tabii.
Bahar, o bizim gibi değil, yalnız.
Pes yani. Seni de kendini acındırmayı becermiş sonunda. Kıskanıyor bizi belli. Hala aklı sende.
Ya ne diyorsun sen?
Tamam. Daha fazla uzatmayalım. Yeter bu kadar. Hem sen de işe geç kalacaksın. Benim de bir şeyler almam gerek. Ben unutacağım. Sen de unut.